Herkese merhaba. Grafx kanalına hoş geldiniz. Bugün piyasanın en temel ama aynı zamanda en çok yanlış anlaşılan araçlarından birini konuşacağız. Trend çizgileri. Belki de grafik analizinde en çok kullanılan ama en fazla hatanın yapıldığı yer burasıdır. Çünkü çizgi çekmek kolay görünür ama işin inceliklerini bilmezsen o çizgi senin kafandaki hayal olur. Piyasadaki gerçekliği göstermez. Bugün sana hem trendin ne olduğunu, hem trend çizgilerini nasıl çekeceğini, hem de bu çizgilerin gücünü nasıl anlayacağını detaylarıyla anlatacağım. Anlattıklarımı doğru uygularsan sadece çizgilerle bile piyasanın yönünü net şekilde görebileceksin. Eğer hazırsan introdan sonra başlayalım. Önce en temel sorudan başlayalım. Trend nedir? Trend, fiyatın zaman içinde izlediği ana yön demektir. Yükseliş trendinde fiyat sürekli daha yüksek tepeler ve daha yüksek dipler yapar. Düşüş trendinde ise daha düşük dipler ve daha düşük tepeler gelir. Eğer fiyat belirli bir bant içinde gidip geliyorsa buna da yatay trend diyoruz. Trend aslında piyasanın ruh halidir. Bunu şöyle düşün. İnsanlar alıma yönelmişse piyasa yukarı akar. Satış baskısı ağır basıyorsa piyasa aşağı kayar. Kararsızlık varsa fiyat sıkışır. İşte trendi anlamak bu yüzden kritik. Sen piyasanın ruhuna karşı hareket edersen sürekli zarar edersin. Benim de zamanında ettiğim gibi. Yaklaşık 2 sene önce Bitcoin 30 bin dolardan 40 bin dolara çıkıyordu. Herkes yükselişten bahsediyordu. Ama ben sürekli artık çok yükseldi, buradan düşer diyordum. Ve short açtım. Stop oldum. Tekrar analizimi yaptım. Tekrardan short açtım. Yine stop oldum. Üst üste stoplarla param eridi. Çünkü trendi görmezden gelmiştim. Trendle savaşmaya çalışıyordum. Ama piyasa senden güçlüdür. Senin cebindeki para trilyon dolarlık bir piyasaya yön veremez. Bu yüzden kural basit. Trendin yanında dur. Şimdi gelelim trend çizgisine. Trend çizgisi fiyatın bu ana yönünü görselleştiren en basit ama en güçlü araçtır. Yükseliş trendinde dipleri birleştirerek çizilir. En az 2 dip bulmalısın. Ama aslında 2 dip sadece fikir verir. Üçüncü dip geldiğinde çizgi doğrulanır. İşte o zaman güven kazanmaya başlar. Düşüş trendinde de aynı mantıkla tepeleri birleştirirsin. Fiyat her geri geldiğinde daha aşağıda bir tepe yapıyorsa bu düşüş trendidir. Onları birleştirirsin ve karşına bir düşüş trend çizgisi çıkar. Burada dikkat etmen gereken şeylerden biri şudur. Trend çizgisi bir kere çizildikten sonra kutsal değildir. Piyasa hareket ettikçe senin çizgini güncellemen gerekebilir.
Çünkü trend yaşayan bir şeydir. Sürekli gelişir, kırılır, yeniden oluşur. O yüzden her seferinde sabit çizgiye takılma, esnek ol. Peki trend çizgisinin gücü nasıl anlaşılır? Birinci kriter kaç kez test edildiğidir. Bir trend çizgisine fiyat 3, 4 hatta 5 kez dokunmuşsa o çizgi güçlüdür. Çünkü piyasa o çizgiyi kabul etmiştir. Ama unutma, her test aynı zamanda çizgiyi zayıflatır. Yani 5. 6. dokunuşlarda kırılma ihtimali artar. İkinci kriter trend çizgisinin süresidir. Bir haftalık trend çizgisi mi yoksa 6 aylık mı? Tabii ki 6 aylık trend çok daha güçlüdür. Çünkü daha büyük yatırımcıların davranışlarını yansıtır. Yani haftalık trendde aşağı yönlü kırılımı görsek de 6 aylık grafikte tekrardan yukarı dönüş bekleyebiliriz. Üçüncü kriter ise tepkidir. Fiyat çizgiye geldiğinde sert ve hızlı dönüyorsa bu çizgi gerçekten güçlüdür. Ama çizgiye değip orada uzun süre oyalanıyorsa dikkat et. Bu kırılmadan önceki son hazırlık olabilir. Şimdi asıl meseleye gelelim. Trend çizgisiyle nasıl işlem yapılır? Burada birkaç temel strateji var. Birincisi trend çizgisinden dönüş stratejisi. Yani fiyat çizgiye dokunduğunda tepki verir. Sen de o tepkiyi trade edersin. Yükseliş trendinde çizgiye dokunan fiyat bir mum formasyonu ile yukarı dönerse long açabilirsin. Düşüş trendinde çizgiye dokunan fiyat kırmızı bir mumla aşağı dönerse short açabilirsin. Burada önemli olan şey sabırlı olmaktır. Çünkü bazen fiyat çizgiye gelir ama hemen tepki vermez. Panik yapıp erken girersen stop olabilirsin. Piyasanın sana sinyal vermesini bekle. İkinci strateji trend çizgisi kırılımıdır. Yani fiyat trend çizgisini kırar. Burada çoğu yeni başlayan hemen işleme girer. Ama en güvenli yöntem retest'i beklemektir. Çizgi kırıldıktan sonra fiyat geri dönüp o çizgiyi test eder. Eğer test başarılı olursa o zaman trendin yön değiştirdiğine dair güçlü sinyal alırsın. Gördüğünüz gibi düşüş trend çizgisi kırıldı. Fiyat yukarıdan geri gelip aynı çizgiyi aşağıdan test etti. Artık yükseliş trendine girdiğini anlarsın. Burada long açarsın. Üçüncü strateji trend çizgisini indikatörlerle birleştirmektir. Tek başına çizgi güçlüdür ama yanına RSI, MACD veya hacim analizi eklediğinde sinyalin kalitesi artar. Mesela düşüş trend çizgisi kırıldı. Aynı anda RSI'da pozitif uyumsuzluk var. Yani fiyat daha düşük dip yaparken RSI daha yüksek dip yaptı. Bu trendin dönme ihtimalini çok güçlendirir. Ya da hacim artışı ile birlikte çizgi kırılıyorsa bu da güvenilir bir sinyaldir. Burada çok kritik bir psikolojik hataya değinmek istiyorum. Yeni başlayanların en büyük yanılgısı şudur. Yükseliş trendinde sürekli artık çok yükseldi, buradan düşecek diye short açarlar. Düşüş trendinde ise tam tersi. Çok düştü, artık buradan döner diye long kovalarlar. Ama trend böyle çalışmaz. Trendin ne kadar süreceğini kimse bilemez. Yükseliş trendi bazen aylarca sürer. Düşüş trendi bazen yıllarca devam eder. Bu yüzden senin görevin trendin yönüne karşı savaşmak değil, onunla uyumlu işlem yapmaktır. Başka birkaç ipucu daha vereyim. Trend çizgisi mutlaka farklı zaman dilimlerinde incelenmelidir. Günlük grafikte çizdiğin trend çizgisi sana büyük resmi verir. 1 saatlik grafikteki çizgi günlük fırsatları gösterir. 15 dakikalık grafikte ise daha hassas giriş çıkış noktalarını bulursun. Yani aynı enstrümanı 3 farklı zaman diliminde kontrol ederek daha bilinçli karar alırsın. Bir diğer ipucu paralel kanallardır. Trend çizgisini çektikten sonra karşı tarafa paralel bir çizgi daha eklersen fiyatın hareket ettiği kanalı görmüş olursun. Bu kanal içinde fiyat yukarı aşağı salınır. Kanalın altı destek, üstü direnç gibi çalışır. Kanal kırıldığında da güçlü fırsatlar ortaya çıkar. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Trend çizgisi basit gibi görünür ama aslında piyasanın derin psikolojisini yansıtır. Çünkü o çizgilere milyonlarca trader bakar. Senin çizdiğin çizgiyle benim çizdiğim çizgi aynı noktaya denk geliyorsa işte orada piyasada gerçekten büyük bir karar anı vardır. Bu yüzden trend çizgisi sadece yönü değil, insanların topluca nasıl davrandığını da gösterir. Özetle bugün trendin ne olduğunu, trend çizgilerinin nasıl çizildiğini, gücünün nasıl ölçüldüğünü ve nasıl stratejilere dönüştürülebileceğini anlattık. Artık sen de grafiğe baktığında sadece fiyat görmeyeceksin. Trendin yönünü, gücünü, fırsatlarını görebileceksin. Unutma, trend senin dostundur ama sadece doğru çizersen. Eğer doğru çizersen piyasanın gürültüsünden kurtulursun. Yanlış çizersen hayal dünyasında kaybolursun. Bu yüzden bundan sonra grafiğe baktığında kendine şu soruyu sor. Trend kimin yanında? Ben trendle miyim yoksa trende karşı mı? Eğer trendle birlikteysen şansın hep daha yüksek olacak. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlarda senin en çok kullandığın trend stratejisini yazmayı unutma. Bir sonraki derste görüşmek üzere.